Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar. Kayıpsız, kazançlı seanslar temenni ediyorum. Model şirketimiz COCA-COLA arkadaşlar. Ben aslında Türk Hava Yolları'nı sizden paylaşacaktım. Fakat e, piyasaya bakıyorum. Bu Coca-Cola'nın üzerinde çok durdular. Çok alladılar, pulladılar, süslediler. Gerekçe şu: piyasa uzmanlarının beklentilerinin üzerinde rakamlar, kar açıklaması. Şimdi arkadaşlar, yani e, hisse senedi yatırımcısı birkaç kişinin bir araya gelerek veya ayrı ayrı münferit e, beklentileri, işte proforma bilançolar hazırlayarak e, bir beklenti içerisinde verileri doğrultusunda şirketler e, kar ya da bilanço açıklamak gibi bir mecburiyetleri yok. Yani onlar kendi aralarında yarışıyorlar, şirket de onlarla yarışacak diye bir misyonu, vizyonu yok. E, Piyasa öyle bekliyormuş da üzerinde gelmiş. Piyasa aşağıya bekliyormuş da efendim e, yukarı bekliyormuş da aşağıya açıklamış efendim. Yani bunlar e, bir algıdan başka hiçbir şey değil arkadaşlar. Yani şimdi hep birlikte bakacağız. Öncelikle, öncelikle e, yani e, şöyle bir bakıyorum piyasayı dinleyince, ben mi diyorum kamu aydınlatma platformundan başka bir şirketin bilançosunu indirdim. E, yani anlayamıyorum arkadaşlar, anlayamıyorum bir türlü. Yani boşuna yabancılar bunların elinden ucuza malı alıp pahalıdan bunlara malı boşuna ellerine vermiyor. Eğer bir e, kasıt yoksa. Bu piyasanın biz uzmanlarının Ford'da, Tofaş'taki fiyatlamalarını da gördük, değerlendirmelerini de gördük. Yani e, kırk iki liradan kırk üç liralardan Tofaş'ı bu piyasa uzmanları, yorumcuları e, yatırımcıya pahalı dedi. Yabancılar oradan aldı malı götürdü altmış liralara. Bunlar altmış liralarda Tofaş bu sefer önermeye başladılar. E Ford'u yüz altmış lirada pahalı dedirdi, dedirttiler. Sattırdılar millete.
E Ford bugün iki yüz lira. Yani şurada bir ay, çok fazla uzun bir zaman zarfı değil. Bir ay önceki arkadaşlar. Yani e, hani şu Avrupa Şampiyonası'nda Ronaldo'nun Coca-Cola şişelerini kenara atıp da ya su getirin su içeceğim demesiyle Coca-Cola bir imaj, Coca-Cola'nın bunlar imajını mı tazelemeye çalışıyorlar? Onu da anlayabilmiş değilim yani. Evet, öncelikle e, Türk Hava Yolları'nı da yapacağım arkadaşlar. Evet, e, söylenilenlerin doğrultusunda son derece güzel bir finansal rapor açıkladı Türk Hava Yolları. Onu da bundan sonra sizlerle paylaşacağım. Yani e, ama e, olana bir şey demiyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bakın, nasıl yıllık bilançoda otuz bir on iki iki bin yirmi bir, otuz bir on iki iki bin yirmi yıldan yıla analiz yapılıyorsa ben analizimi otuz sıfır dokuz iki bin yirmi, otuz sıfır dokuz iki bin yirmi bir yıllık olarak yapıyorum. Fiyat kazanç oranını da yıllıklandırılmış yapıyorum. Piyasa defter değerini de yıllıklandırılmış yapıyorum. Favokünü de yıllıklandırılmış yapıyorum. Evet, burası otuz on iki iki bin yirmi idi, otuz bir on iki iki bin yirmi idi. dokuz aylık bilançoyu ben on iki aylık bilançoya çevirdim. Analiz de böyle yapılır. Yıldan yıla yapılır. Evet, bunu belirttikten sonra öncelikle risk durumuna bakıyoruz. Her üç risk modelinde de işletmenin yatırımcı, hisse senedi yatırımcısı açısından risk içermediğini görüyoruz. Varlıklardan başlayalım değerlendirmeye. Varlıklardaki değişmeler nedir, var mıdır, yok mudur bir görelim. Evet, e, toplam varlıklar içerisinde nakit ve nakit benzeri varlıklarının bir önce dönemdeki payı yüzde yirmi ikiymiş. Cari dönemde yaklaşık yüzde on dokuza gerilemiş, azalmış. Brüt işletme sermayesi içerisinde bir önceki dönem yaklaşık yüzde elli beş buçuk olan payını cari dönemde yüzde kırk yediye azaltmış. Ticari alacaklarına da baktığımızda yaklaşık bir önceki dönem yüzde sekiz olan ticari alacaklarının payı cari dönemde yüzde dokuz buçuğa artmış. Brüt işletme sermayesi içerisinde bir önceki dönem yaklaşık yüzde on dokuz buçuk olan payı da cari dönemde yüzde yirmi dörde artmış.
Stoklarına baktığımızda toplam varlıklar içerisinde bir önceki dönem yüzde beş virgül yirmi yedi olan payı cari dönemde yüzde altı virgül yetmiş yediye artarken brüt işletme sermayesi içerisindeki yüzde on üçlük payı cari dönemde yüzde on beşe artış kaydetmiş. Brüt işletme sermayesi toplam varlıklar içerisinde bir önceki dönemki payı yüzde kırkmış. Cari dönemde brüt işletme sermayesinin payı yüzde otuz dokuz virgül yetmişe azalmış. Toplam sabit kıymetler içerisinde de yaklaşık yüzde altmış yedi olan payını cari dönemde yaklaşık yüzde altmış altıya azaltmış. Toplam sabit kıymetlerine baktığımızda bir önceki dönem yaklaşık yüzde altmış olan toplam varlıklar içerisindeki payı cari dönemde yüzde altmış virgül otuza artarken işletme cari fiyatlarla yüzde on dokuz virgül otuz dört oranıyla dört milyar on iki milyon liralık iktisadi varlık artışı kaydetmiş. Bunu yabancı kaynaklarla mı, kendi öz kaynaklarıyla mı fonlamış? Bunu borçlar hanesinde göreceğiz aslında. Evet, kaynaklardaki değişikliğe bakalım. Toplam borçlar içerisinde kısa vadeli borçlarının payının belirgin şekilde arttığını görüyoruz. Fakat uzun vadeli borçlarında belirgin şekilde azaldığını görmekteyiz. Ve yine toplam borçlar içerisinde net borç payının cari dönemde belirgin şekilde artırırken öz varlıklarında bir değişiklik oluşmamış, stabil kalmış. Bakalım varlıklarını fonlama kaynağına. Evet, toplam borçları toplam pasifler içerisinde, kaynak içerisinde bir önceki dönemki payı yüzde elli üçmüş. Cari dönemde gene yüzde elli üç olarak kalmış. Yani çok belirgin, hatta e, belirgin bir değişiklik oluşmamış.
Öz kaynakları bir önceki dönem yaklaşık toplam kaynaklar içerisinde yüzde kırk yedi paya sahipken cari dönemde yine yüzde yaklaşık kırk yedide kalmış. Yani yabancı kaynaklarıyla öz kaynaklarındaki toplam kaynaklar içerisinde bir yıl geçen on iki aylık zaman diliminde herhangi bir değişiklik kaydetmemiş. Kısa vade e, toplam borçların toplam borçlarının öz kaynaklara oranı bir önceki dönem yüzde bir virgül on üçmüş. Bakın cari dönemde bir virgül on dörde binde bir bir e, artış kaydetmiş toplam borçlar öz kaynaklara oranında. Yani toplam borçları binde bir artış kaydetmiş. Bir değişiklik burada da yok. Varlıklarda da yok. Kalemlerinde, pasiflerde de yok. Öz kaynaklara bakalım. Toplam öz kaynaklar içerisinde dönem karı çok cüzi bir artış kaydetmiş. Devamlı sermaye çok belirgin olmamakla beraber cari dönemde devamlı sermayenin payı azalmış. Yine öz kaynaklar, toplam öz kaynaklar içerisinde işletmenin öz sermaye karlılığı yüzde on iki virgül otuz dörtten bir önceki dönemki payı cari dönemde yüzde on dokuz virgül on üçe artış kaydetmiş. Yani burada da öz kaynak karlılığında da öz sermaye karlılığında da çok belirgin bir artış veya değişme söz konusu değil. Evet, gelir tablosuna bakalım. Şimdi gelir tablosunu kalem kalem inceleyelim arkadaşlar. Toplam maliyetleri bir önceki dönem yaklaşık yüzde altmış beş olarak payı gerçekleşmiş. Cari dönemde de yaklaşık yüzde altmış dört buçuk olmuş. Yani çok fazla belirgin bir maliyetlerinde değişiklik göstermemiş. Zaten grafikten de takip ederseniz bakın e, rakamları yuvarladığı için yüzde altmış beşe yüzde altmış beş. Çok cüzi bir e, azalış var. sıfır seksen sekiz sıfır altmış altıya gerilemiş.
Dolayısıyla brüt karı, bakın gayri safi işletme karı da bir önceki dönemki payı yüzde otuz beş virgül on ikiden yüzde otuz beş virgül otuz dörde artış kaydetti. sıfır virgül yirmi ikilik bir artış var. Esas faaliyet karı ise faaliyet giderlerinin yüzde on sekiz virgül yirmi üçten yüzde on yedi buçuğa azalması sebebiyle esas faaliyet karı bir önceki dönem yüzde on altı virgül seksen dokuz olan payını cari dönemde yüzde on yedi seksen arttı. Finansman giderlerinin sıfır doksan dokuz, yüzde sıfır doksan dokuzdan yüzde sıfır on bire, yüzde seksen üç buçukluk azalışıyla vergi öncesi karı yüzde on altı buçuktan yüzde on yedi buçuğa çıktı. Yüzde birlik bir değişim. Ve FAVÖK bir önceki dönem yüzde yirmi üç buçuk olan payı cari dönemde yaklaşık yüzde yirmi iki buçuğa gerilemiş. Şimdi nakit akışında daha kapsamlı paranın rotasını inceleyeceğiz. Ama öncelikle hisse senedi yatırımcısı açısından e, kar oranlarına bakmadan önce finansmandaki değişikliği irdelemedik. Bunu daha kapsamlı finansmandaki değişikliği görelim. Önce yabancı para pozisyonuna bakıyoruz. altmış dokuz milyon altı yüz yirmi yedi bin lira cari dönemde yabancı para pozisyon açığını fazlalaştırarak bir önceki dönem üç yüz doksan altı milyon olan yabancı para pozisyon açığını cari dönemde dört yüz altmış beş milyon sekiz yüz kırk bir milyona artırmış. Yabancı para pozisyon açığında işletme. Gelelim finansman kaynaklarındaki değişikliğe. Finansmanda öz kaynağın katkısı azalmış. Düşük azalmış. Ama azalmış. Evet, oran çok düşük. Yabancı kaynakların yani borçların payı düşük de olsa artmış.
Öz kaynakların borçlarını karşılama oranı düşük de olsa azalmış. Brüt işletme sermayesi yüzde iki buçuk azalmış. Net finansal borçları da yaklaşık yüzde iki azalmış. Bu olumlu. Döviz pozisyon açığı yüzde on yedi buçuk artmış. Ticari alacaklarıyla ticari borçlarının finansını yüzde kırk yedi artırmış. Bu güzel. Ama oran düşük. Yüzde ellinin üzerinde her zaman için olumlu. Evet. Şimdi karlılık oranlarımıza bakalım. Ondan sonra da paranın rotasına bakalım ne yapmış. yüzde yüz elli altı virgül yirmi altı cari dönemde artışıyla kar muhafazakarlığında işletmenin kar artırıcı muhasebe uygulamalarını tercih ettiğini görüyoruz. Mali rentabilitesi yaklaşık yüzde altmış artarken efektif kar yaklaşık yüzde on dokuz azalmış. Vergi öncesi karlılığı yaklaşık yüzde otuz buçuk artmış. Ekonomik rentabilite yüzde yirmi üç buçuk artmış. Faiz vergi öncesi karlılığı yüzde kırk yedi buçuk artmış. Faaliyet karlılığı yüzde beş çok düşük kalmış. İşletme verimliliği yüzde elli sekiz buçuk çok düşük kalmış. Şimdi Coca-Cola'nın beklentilerin üzerinde abi, yani senin beklentin neydi ki beklentinin üzerinde? Eğer senin beklentilerin doğrultusunda eğer bu kadar düşük beklentiler içerisine girdiysen sen bu bilançoyu başarılı diyemezsin. Yani bu bilançoyu siz yatırımcıya başarılı bir bilanço diye sunamazsınız ya. Bakalım paranın rotasına. E buyurun. İşletme faaliyetinden nakit girişi yüzde on iki bin dokuz yüz doksan üç azalmış. Esas faaliyetten nakit girişi de yüzde on üç bin sekiz yüz seksen dört buçuk azalmış. Ve siz bu bilançoyu başarılı bir bilanço olarak yatırımcıya takdim ediyorsunuz ya.
E o zaman diğer şirketlerin çok büyük hakkı yeniliyor. Yani şurada esas faaliyetten nakit girişi yüzde on artan şirkete çok büyük haksızlık yapılıyor. E lafa gelince esas faaliyet diyorsunuz. Ama nakit akışını değerlendirme yok. Evet, yatırım faaliyetlerinden nakit girişinin yatırımlardan nakit çıkış oranının yüzde kırk altı, yüzde yüzün altında oluşu şirketin bir dizi mevcut kapasitesini korumak ya da artırmak amacıyla yatırımlara gittiğini anlayabiliyoruz. Dolayısıyla bu yatırımlardan ötürü iki milyar altı yüz seksen iki milyon nakit açığı vermiş. Vergi öncesi dönem karı da yüzde yüzden bayağı uzakta kalmış. Gelelim fon kaynak kullanımına. Fonların yüzde elli beşlik kısmı faaliyetlerinden elde ediliyor. Bunun yüzde otuz buçuk, otuz üç buçuk ağırlıkla kısa vadeli borç artışı ana kaynak oluştururken yüzde altmış sekiz buçuk ağırlıkla duran varlık, yani sabit kıymet artışı ana kaynak olur. Arkadaşlar feryat ettim Ford'a, Tofaş'a. Yani bunların değerlendirmeleriyle burada adeta yalvardım Ford yatırımcısına, Tofaş yatırımcısına elinizden malı ucuza kaptırmayın diye. Net işletme sermayesi buyurun. Net işletme sermayesi yaklaşık yüzde üç azalmış. seksen dokuz milyon üç yüz yetmiş bin lira. Reel satışlarına bakalım. Yurt dışı ihracat geliri azalmış. Reel satışları yüzde sıfır seksen artış göstermiştir. Fakat değişme olmamış olarak kabul edilebilir. Yani reel satışlarında da bir değişme yok. Göstergelerine bakalım. Hadi likidite oranlarına bakalım. Nakit oranı bir sıfır beşten sıfır yetmiş beşe. Cari oran bir seksenden bir elli sekize. Likidite oranı bir kırktan bir on üçe. Net çalışma sermayesi yüzde on sekizden yüzde on dört buçuğa azalmış.
Evet. Faaliyet oranları da vasat. Fon yaratma gücü olumlu. Kaynak yaratma gücü. Etkinlik oranı vasatın altında. Bakın, varlık büyümesi cari fiyatlarla yüzde on dokuz virgül otuz dört olarak gerçekleşirken reel fiyatlarla yüzde on yedi küçülmüş. Öz kaynak cari fiyatlarla yüzde on dokuz büyürken sabit reel fiyatlarla yüzde on yedi küçülmüş. Satış yüzde kırk altı cari fiyatlarla büyürken reel fiyatlarla yüzde bir virgül kırk dört büyümüş. Net kar büyümesi yüzde elli beş cari fiyatlarla büyürken reel fiyatlarla yüzde yedi buçuk büyüyor. Evet arkadaşlar, Coca-Cola yatırımcısı dikkat etsin. Peki e, bu veriler doğrultusunda yıllık büyüme, reel getiri beklentisi ve dağıtılabilir temettü hesaplamaları sonucunda temettü kapitalizasyonu yöntemiyle hissenin olması gereken fiyatı seksen bir T L olarak hesaplanmakta. Dün geldiydi, yaptığında doksan lira elli kuruş olarak e, dünü, günü kapa, kapatmış. Bakın bir önceki dönem elli dört lira olması gerekirken o dönemde aynı tarihlerde de kırk altı liralarda ederinin altında e, fiyatlanıyormuş. İndirgenmiş nakit akım yöntemiyle de orada da yetmiş sekiz virgül yirmi yedi T L olarak hesaplanmakta ve e, bunu sürdürülebilir kalıcı kılarsa da yüzde yirmi büyüme oranı beklenmekte ve Damodaran Hoca modelinde bize dikkat çekiyor. Sermaye harcamaları diyor amortismana göre yüksek görünüyor. Yani işletmenin sermaye harcamaları da amortismanına göre yüksek görünüyor. Sermaye harcamaları amortismana göre yüksek olmamalıdır. Evet arkadaşlar, e, bakalım nakit durumuna. Kısa vadeli borçların içerisinde bir önceki dönem yüzde yüz olan nakit oranı cari dönemde yüzde yetmiş dört buçuğa azalmış.
Yine şirketin satışlarına göre nakit durumu bir önceki dönem yüzde kırk birmiş, satışların içerisinde yüzde kırk bir nakit barındırırken şimdi cari dönemde yüzde yirmi sekiz virgül otuz oranında nakit barındırıyormuş. Orada da azalış söz konusu. Evet arkadaşlar, bundan sonra Türk Hava Yolları'nı değerlendirelim. Evet, son derece güzel bir bilanço açıklamış. Onu da değerlendirelim. İyi seanslar.